Efendim iyi günler. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ben. Nasıl yardımcı olabilirim size?
yüz elli beş aramanız gerekiyor bu konuyla ilgili.
Buyurun efendim. Efendim siz otel hamamında çalışıyordunuz. Hamamları kapattılar. İşten uzaklaştırıldınız.
Merkezde mi?
Evet. Tamam efendim. Şimdi siz iki, sıfır iki yüz elli iki, ben size bir telefon numarası veriyorum. Lütfen. iki yüz elli iki üç yüz on üç on yedi yirmi dört. Evet. Ee, Kaymakamlık Sosyal Yardımlaşma Birimidir burası efendim. Şimdi, e, şimdi Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız e, işsiz kalanlara nakdi yardımla ilgili bir çalışma yapıyor ama henüz daha bize ulaşmadı bu konu.
Dışarıda altmış beş yetmiş yaşındaki bölgede geziyor. Emniyet aramanız gerekiyor dedim. Niye o zaman oraya yüz elli üç aradınız diyor bana.
Siz, siz bu telefon numarasına on yedi yirmi dört.
Dedim yüz elli üç Nerede yazıyor yüz elli üç arayın diye?
Siz bu telefon numarasına kayıt yaptırın. Uygulama başladığı zaman size ulaşacaklardır efendim.
Diyorlar diye bizi arıyorlar.
Evet, evet.
Emniyet arayacak. Bize anons kısmındayız.
Söylüyorum. Ekrem İmamoğlu'nun danışmanıyım ben. İmamoğlu'nun diyorum.
Evet, anladım.
Bizden ilgili hiçbir şey yok. Biz anons yapacak bilgilendirme. Pazarda
Anladım efendim.
İşte dışarıda geziyor.
yapacağız anons.
İyi günler. İyi günler efendim.
Evet.
Gümbet Pazarı Bodrum Belediyesi'ndedir efendim denetim. Buyurun. Evet efendim.
Sanırım evet. E, hangi bölgeden arıyorsunuz bizi?
Buyurun Murat Bey.
Bana adresinizi söyleyebilir misiniz?
Balyalı Ahmet adında kimsesiz bir vatandaş. Evet efendim.
Başka
Es-, eski top sahasının orada kalıyor. Evet.
Kaç sokak demiştiniz?
Gümüşlük'te. Evsiz. Evet efendim. Evet.
Tamam, bu şekilde not aldım ben.
Sağ olun. Çok nereden arıyorsunuz efendim? Işıl Club'dan. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Evet. Baygın, gözleri kapalı. Evet. Koku var. Evet. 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 Tamam. Peki ben e, veteriner işlerini yönlendiriyorum. Evet efendim. Siz hangi bölgede ikamet ediyorsunuz?
Bir şey vardı, e, tedavi için alınması gereken bir köpek vardı.
Konacık'ta oturuyorsunuz. Şimdi biz e, zaten altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza, ihtiyacı olanlara e, destek vermek için, e, hizmet vermek için, alışverişlerini yapmak için, e, sağlıkla ilgili bir sıkıntıları varsa onlara evlerinde destek vermek için gereken organizasyonu yaptık.
Dışarıda e, Işık Club'da. Müşterimiz dedi ki onu alsınlar dedi. Bir yardımcı olabilir misiniz? Evet. Sağlıklı bir yer.
Ancak e, eğer siz de e, onlara destek olmak istiyorsa, istiyorsanız ekmek almak gibi ya da ihtiyaçlarını karşılamak gibi hani birinci öncelikli komşuluk ilişkileri Yine çerçevesinde tabii ki gidip bakın eğer bir ihtiyacınız olursa ha, lütfen beni e, bana söyleyin, ben gidip ekmeğinizi alayım, alışverişinizi yapı, yapıvereyim dersiniz.
Tabii veriyorum. beş yüz kırk üç beş yüz kırk üç beş yüz yetmiş sekiz seksen dokuz yirmi altı.
Ama herhangi bir şekilde sosyal yardıma, yardıma ihtiyaç duyuyorsa, yani e, muhtaç birisi ise, geliri yoksa o zaman da biz belediye olarak zaten onlara hemen gereken e, gıda yardımını ve desteği vereceğiz.
Bir yardımcı olur musunuz? Başka nasıl faydalandı şu aradığınızda?
Bu konuda e, müsterih olabilirsiniz. Ama onun dışında hani size parasını verir, siz gidip pazardan alışveriş yapabilirsiniz, marketten alışveriş yapabilirsiniz.
Çağrı merkezi iyi günler.
Ancak bir de şu var, bunda
Merhabalar.
yok, tabii ki girmez. Ama siz yine de kendi önlemlerinizi tabii ki onlara bulaştırmamak açısından almak zorundasınız. Yani gerekirse eldiven kullanacaksınız, sterilizasyon yapacaksınız ki çünkü en büyük risk yaşlılarımızda, yaşlılarımıza da sonuçta bu hastalığı bizler taşıyabiliriz. Burada en büyük risk bizde.
Kime yardım istiyorsunuz efendim?
Evet, siz bu, bu evet.
Fotoğraf hastasın.
Evet, bu şekilde e, böyle bir yardımda tabii ki bulunabilirsiniz.
E, teyzen, teyze.
Peki, ayrıca yine şunu da yapabilirsiniz. Bizim çağrı merkezi numaralarımızı verirsiniz ve bize ulaşabilirler.
Kime yardım istiyorsunuz anlayamadım efendim.
İyi günler. Bodrum Belediye Başkanı. Buyurun, ben Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras. Nasıl yardımcı olabilirim size?